Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videomuzda yine burslu çanta yapıyoruz. Bir öncekinde de yapmıştık ama şuradaki modeli farklıydı. Bunun modeli de farklı, tabanı da farklı. Ama renkleri, e, şuradaki bursumuz, saplar aynı. Şöyle iki rengini yaptım. İçlerinde astarı da var. Astar dikmeyi bilmiyorum ama kendimce bir şeyler yaptım. Size tarif edecek derecede bilmiyorum şu anda. Daha sonra belki paylaşırım. Burslarımı, malzemelerimi daha doğrusu hepsini aynı yerden aldım. Nereden aldığımı Instagram sayfamdan yazacağım. Instagram sayfam örgü üretim. Oradan bakabilirsiniz. yüz elli gram ithal rafya iki tane almanız gerekiyor. Bir makas, iğne ve işaretleyicilere ihtiyacımız olacak. üç buçuk milim tığla yaptım. Şimdi yapmaya başlayalım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese kolaylıklar diliyorum. Başlarken dikdörtgen taban yapacağız. yirmi altı tane zincir çektim. Bir tanesi dönüş zincirimiz. Şöyle birazcık da köşelerden artırarak öreceğiz. O zaman büyüyecek. Bu şöyle tam içine göre örmüyorum. Bu biraz büyük olacak arkadaşlar. Çünkü koyacağımız model birazcık topluyor ördükçe. Daha önce yaptığım çantada dışa doğru genişliyordu. Bu biraz içe doğru topluyor modelimiz. O yüzden tabanı biraz daha büyük başladım. Ve dikdörtgen taban yapıyoruz. yirmi altı tane zincir çektim. Şöyle ilk zincirimin içinden başlıyorum. bir, iki, üç. İlk zincirimin içine üç tane sık iğne yaptım. Birincinin hemen tepesine bir işaretleyici takıyorum. Bu bizim başlangıç noktamız. Arttırma yerleri. İsterseniz hem buraya hem üçüncüye de takabilirsiniz şaşırmamak için. üç tane yaptım. Şimdi şu zincirimi şöyle çeviriyorum. Arkasından öreceğim arkadaşlar. Şu, bakın şu iki ilmeğin ortasındaki düz giden ilmekleri alacağım. Şöyle. Şuradan Bu biraz sıkı olmuş. Şöyle alıyorum. Buradan yapacağım. Çünkü bunu yapmazsak ortada delikler oluşuyor. Büyük delikler oluşuyor çantamızın tabanında. Onun için bu şekilde örüyorum. Çeviriyorum. Arkasından ilk sık iğnemi yaptım. Buradan devam ediyorum. Çeviriyorum. Bakın arkasından örüyorum. Bunu sıra sonuna kadar örelim şimdi. Son ilmeğime geldim. Son ilmeğimin içine yine üç tane sık iğne yapıyorum. Şöyle bir. Burası arttırma noktası olacağı için buraya bir işaretleyici takıyorum. iki. Bu arada bu ipimi de şöyle tutuyorum. Bu tarafa doğru yürütüyorum aradan. üç tane yaptık buraya. Şimdi karşılıklı yine sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Aynı zamanda ipimi de yürütüyorum buradan. Sıra sonuna kadar yine bu şekilde örelim. Bakın arada açık kalmıyor. Delikler oluşmuyor bu şekilde yaptığımız zaman. Şimdi bunu sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldim. Şu işaretleyicimi takıyorum. Çıkarıyorum. İşaretleyicimi taktığım noktaya üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, ikinciye işaretleyicimi takıyorum. Her zaman ortadaki ördüğümüze takıyoruz işaretleyicimizi. iki, üç. Bir tane ortadakine yapıyorum. Tekrar bu taraftaki üçüncü ilmeğimin içine de üç tane yapıyorum. iki, üç. üç tane sık iğne yapmıştık. Bu sırada ilk yaptığımız üçlünün ilkine üç tane yaptık. Ortadakine tek yaptık. Sonra tekrar üç tane yaptık. Ortada bir tane var şu anda ve sıra sonuna kadar yine karşılıklı örüyorum. Sık iğne yaparak karşıya Şu noktaya kadar geliyorum. Diğer dönüşe geldim. Buraya da bir işaretleyici koymuştum. üç tanenin ilki bir, iki, üç. İlkinin içine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki. İkinciyi yaptığımda hemen işaretleyicimi ikinciye takıyorum. Arttırmalarımız hep, hep üç tane yaptığımızın ortasındakinden olacak. İkinciye takıyoruz her zaman. iki, üç. Sonra bir tane ortadakine bir tane yapıyorum. Bu kenardaki ilmeğime de yine üç tane sık iğne yapıyorum. Dönüşü sağlıyorum. bir, iki, üç. Köşelerde üçer, ortada tek sık iğnemiz var. Şimdi üç tane yaptım. Devam ediyorum. Sıra sonuna kadar yine bu şekilde örüyorum. Yine sıra sonuna geldim. Şöyle şuraya da bir tane yapıyorum. Bu üçlü bir, iki, üç. Burası ortası. Buraya yine üç tane. Şöyle birinciyi yapıyorum. bir, iki, ikinciyi yapınca işaretleyicimi takıyorum. iki, üç. üç tane yaptım. Şuraya bir tane, bir, iki, üç. Bu aradaki tekliler bir, üç, beş, yedi diye tekli rakam olarak gidecek. Onu takip edersek sıkıntı yaşamayız. Şimdi burada üç tane vardı. Bu ortasına ikinciye yine buraya üç tane sık iğne yapıyorum. İşaretleyici koymadım ama bu aralar bir, üç, beş diye sayarsanız burası denk gelecektir. İsterseniz işaretleyici de koyabilirsiniz. üç tane yaptım. Bakın köşelerimiz oluşmaya başladı. İlk sırada bir, ikinci sırada bir, iki, üç, üç tek var. Köşeler üç, üç. Şimdi devam ediyorum. Yine diğer köşeyi de aynı şekilde yapıyorum ve başlangıç noktasına geliyorum.
Yine başlangıç noktasındayım. Bu kenarı da aynı şekilde yaptım. Kenarlarda üç, ortada bir, iki, üç tane tek var. Bu kenarda da bir noktada üç tane sık iğnemiz var. Şimdi bu başlangıç noktasına geldim. Yeni bir arttırma yapıyorum. İşaretleyicimin olduğu noktaya bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Aynı noktaya. İkinciye, bir ikinciye işaretleyicimi takıyorum. Şimdi az önce bir, üç, şimdi bu sırada beş olacak. Aradaki tekler beş tane olacak. Kenara üç tane yaptık köşeye. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Bu aradaki teklileri sayarsanız sıkıntı yaşamazsınız. Burayı takip edelim arkadaşlar. bir, üç, beş oldu. Buraya yine üç tane aynı noktaya yapıyorum. bir, iki, üç. Aynı noktaya üç tane yaptım. Köşelerimiz hep üçer tane. bir, üç, beş. Devam ediyorum. Diğer kenarı da aynı şekilde yapıyorum. Başlangıç noktasına geliyorum. Bu şekilde tabanımızı oluşturana kadar örelim. Bu aradaki beş tane on üç tek olana kadar arttırmalarımızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Tabanı ördüm. Şu arada bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tane tek var. Karşı tarafta aynı. Burayı çıkarıyorum. Şurası benim başlangıç noktam. Şimdi bir sıra bütün ilmeklerimin üzerinden bir tane sık iğne yapacağım. Arttırma eksiltme yapmadan bir sıra hepsine batarak sık iğne yapıyorum. Şurası başlangıç noktamız. Yine bunu takıyorum buraya.
Devam ediyorum. Birleştirme yapmadan devam ediyorum. Şimdi bir sıra sık iğne yapıyorum. Ben tabanımı ütüledim arkadaşlar. Şimdi bu sıraya başlamadan önce tabanı ütüledim. Tersten buharlı ütüyle ütüledim. Siz de isterseniz ütüleyebilirsiniz. Şimdi bir sıra örüyorum ve başlangıç noktasına geliyorum. Sonra modele geçeceğiz. Bir sıra bütün ilmeklerimin üzerinden bir tane sık iğne yaptım. Şimdi modele geçiyoruz. Başlangıç noktasındayım. İlkini yine bir sık iğne yapıyorum. Buraya işaretleyicimi tekrar takıyorum. Bu burada kalabilir artık. Bundan sonra işaretleyiciyi çıkarmadan devam edebiliriz. Ya da şöyle takalım şuraya. Artık burada sadece belirlemek için bu şekilde yapıyoruz. Şimdi yanındakine geçerken bu ilmeği alıyorum önce. Sonra buraya. Hepsini beraber çıkarıyorum. Bir sonrakine geçerken şu son ilmeği önce alıyorum. Sonra şuraya bir sık iğne yapıyorum. Birazcık uzatıyorum. Gevşek örmeye çalışalım. Yani bunu uzatarak örmeye çalışalım. Çok topluyor çünkü model. Şurayı da birazcık uzatıyorum. Şöyle alıyorum. Bunu da alıyorum. Uzattım. Hepsini birlikte çıkarttım. Tekrar yeni modele geçiyorum. Uzatıyorum. Başlangıç noktasına kadar bu şekilde örüyorum şimdi. Birinci sırayı tamamladım modelimi. Başlangıç noktasına geldim. Şöyle yapıyorum. Parmağınıza sarmayın arkadaşlar. Şöyle düzgün gelmesi önemli. Şu düz, düzgün, şu çizgilerin düzgün olması için parmağınıza sarmayın. Sararsanız kıvrılır. Bu kadar güzel durmaz. Devam ediyorum. Yani başlangıç noktasında birleştirme, ilmek kaydırma falan yapmıyorum. Aynı şekilde örmeye devam ediyorum.
Şu uzatma işlemini de unutmayalım. Şöyle bunu birazcık esnetiyorum. Şuradan alıyorum, batıyorum. Buraya battıktan sonra bunu da böyle çekiyorum arkadaşlar. Uzatıyorum. Çok sıkı olmasın. Bu şekilde şimdi bir süre öreceğim. Sonra size ölçü vereceğim. Yani büyük gibi duruyor tabanımız ama ağız kısmı modelimiz topladığı için şöyle tam oluyor bakın. Bu aralara geçireceğiz bittikten sonra. Bu şekilde tam oluyor. Şimdi bir süre örelim modelimizi. Tekrar ölçü vereceğim. Bir süre ördüm. Bu şekilde duruyor modelimiz arkadaşlar. Şimdi ölçüsünü veriyorum. yirmi santim. Şu alttan, yani tabandan sonra bir sıra sık iğne gitmiştik. Oradan ölçüyorum. Tam yirmi santim yüksekliğimiz. yirmi santim olduktan sonra şöyle göz kararı başlangıç noktasına takmıştık işaretleyicimizi. Şimdi burada bitiriyoruz artık. Şöyle yanındakinden bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen onun yanına da bir ilmek kaydırma yaparak şöyle ilmek kaydırma yapıyorum ve bitiriyorum. Bu şekilde kapattım. Kestim. Bunu bir iğneye takıp veya tığımla şöyle iç taraftan yürüteceğim arkadaşlar. Bu şekilde çantamı bitirdim. Şimdi bursu takacağız. Bursu takmadan önce bu vidalarımı arkadaşlar böyle vida yerlerine hafifçe tutturuyorum. Bunu şimdi takarken çok daha iyi anlayacaksınız. Şöyle hafif tutturuyorum. Sonra arasına çantamın ucunu koyduktan sonra buradan sıkıştırmak daha kolay oluyor. Şimdi böyle vidalarınızı tutturun üst kısımlara. Bursumu bu şekilde çantamın üzerine yerleştiriyorum. Ben astar diktim içine arkadaşlar ama tamamen kafadan uydurma bir şey yaptığım için size tarif etmek istemedim. Yani tam ölçü vermek gerekir. Ben de onu tam yapamadığım için bakın bu şekilde astarını diktim. Şöyle koyacağım. Koyduktan sonra şöyle önce şu tabandan ortası, bakın şuradan takip ediyorum. Şöyle ortası, buraya bir ip bağlıyorum. Şöyle geçirdim ipimi.
Tam ortalıyorum şöyle. Bakın şöyle de ortalayabiliriz. Bu şekilde buraya ip bağladım. Bunun tam karşısına da şuraya bir ip bağlıyorum. Bursumu üstüne koyacağım. Bu şekilde üstüne koyuyorum. Şurayı bağlıyorum buraya. Burayı kaçırmamak için bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bağlıyorum. Bu tarafı da bağlıyorum. Ayarı kaçmasın diye yapıyoruz bunu. Ortalamış oluyoruz. Şöyle yaptım. Böyle bağladıktan sonra şuradan, şu bölümden başlıyorum. Bursumun içine iyice açıyorum bursumu. Şöyle şuradan bunu buraya itiyorum şöyle. Bakın alttaki şöyle hem ördüğüm noktayı hem de astarınız varsa astarınızı buraya bu şekilde sıkıştırıyoruz. Şöyle astarla beraber sıkıştırıyorum şöyle. Bakın böyle geçirdim. Bunu sıkıyorum vidamı. Sıktıktan sonra bu zaten buraya sabitleniyor. İyice ileriye itin arkadaşlar. Vida tam üstüne gelsin. Bu şekilde sıkıştırıyorum vidalarımın hepsini ve tekrar size nasıl durduğunu göstereceğim. Bitmiş hali bu şekilde. Yapan herkesin ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.